Arkadaşlar, Windows 7 var. Nasıl anlayacağız onu? Size kanıtlayacağım. Bu bilgisayara geleceğiz arkadaşlar. İşletim sistemimizi görmek için buradan özelliklere basacağız. Hop bakın. Görüyor musunuz? Windows 7 harbiden Windows 7. Şimdi burada logosu var. Nerede? Heh. Bakın logosu. Çok güzel. Harbiden. Orada şeyler çok değişik. Eski olduğu için. Biraz daha şey format attık bunu. Alın size. Bu da benim adımı yaptım. Burada ekran alsın, Paint var, XP öyle bir şey. Hadi bay bay.